Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine ben sizin bir halinizi hatırınızı sorayım. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? İnşallah da keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere yani hani abi öyle bir hassasiyet ayarla ki her cihazda kullanabileyim, jiroskoplu jiroskopsuz diyenler için. Abi öyle bir hassasiyet ayarla ki telefonda bile olsun diyenler için. Ve her videoma yazdığınız her seferinde gösterdim ama senin yaptığın hassasiyetler sadece M416'da oluyor. Diğer silahlarda silahlar sekiyor. Yani hassasiyetin kötü diyen insanlar için tekrardan ben de bütün hassasiyetlerimi gözden geçirdim ve sizlere öyle güzel bir hassasiyet yaptım ki bunu sizlerle birlikte paylaşacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 18.000 abone olduk bugün. Sizlere gerçekten bunun için çok minnettarım, çok teşekkür ederim. İnşallah 20.000'e az kaldı. Bir rica etsem abone olur musunuz? Olmadınız. Hala olmadınız. Arkadaşlar abone olmuşken bir tane de bir video, bir like beklerim. Attığınız beğeniler, like'lar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Gerçekten çok teşekkür ederim sizlere. Hemen videoya geçelim. Hassasiyet kontrol kodumun hepsini paylaşacağım. Ama ve lakin ya sonunda ya başında artık videonun neresinde paylaşırım bilemem. Normalde hep sonunda paylaşıyordum. Artık bilemem. Videonun herhangi bir yerinde paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz alırsınız. Hemen uzatmadan geçelim. Şimdi ilk başta ben size tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla çoğu insan hala dikey kullanıyor. Arkadaşlar dikey değil, açılı kullanın. Şimdi bakın siz dikey kullandığınız zaman dikey yukarı ve aşağıya olan yani bu şekilde silahın bu şekilde tepmesini azaltıyor. Ben size bir hassasiyetlerimi göstereyim. İlk bakın 3x açılı, 4x, 6x, lazer de gösterelim. Şimdi arkadaşlar spreyinizi ilk 10 mermide atmaya çalışın. Yani 10 mermiden sonrası seker bakın. Zaten bu adam 5-6 tane mermiye değer. Bakın 32-38 gözüküyor zaten. İlk 10 mermiden sonra silahınız sekmeye başlar. Siz ilk 10 mermide atarsanız, ilk 20 mermide çok güzel bir şekilde rakibi almış olursunuz zaten. Neden şiddetle açılıyı tercih ediyorum, dikeyi tercih etmiyorum? Buna da gelecek olursak açılı rakibin, yani rakip şu desek rakip hiçbir zaman bu şekilde durmaz yani. Ya sağa gider ya sola gider. Açılı sağa sola olan tepmeyi azaltıyor ve o kadar çok eminim ki şu an dikeyli attığımdan. Bakın dikey yukarı sola tepme azaltıyor. Ya belki 3 mermi, belki 4 mermi çıktıysa dışarı çıktı. Ama şimdi Görüyorsunuz zaten yani. Ve gerçekten ben açılıyı tercih ederim. Açılı sağ ve sola olan tepmeyi azaltırken dikey yukarı ve aşağı olan tepmeyi azaltıyor. Şimdi bu konuyu bir kapatalım arkadaşlar. Bu konu burada bir kapansın. Ben size yapmanız gereken ayarları söylüyorum. Dürbün modu karmayı alacaksınız. Yani dürbün modunu karmayı niye alıyorsun? Ha bir saniye pardon. Geçmeyelim, bekleyin. Dediniz ya kardeşim M416 ile zaten eklentiyle silah sekmez diyordunuz değil mi? Evet haklısınız. Eklentileri bulduktan sonra silah sekmez. Doğru sözü ne denir ki? Ama eklentisiz de bizim silahımız sekmiyor işte. Tek fark bu yani. Bizim silahımız onca mesafeye rağmen eklentisiz de sekmiyor. Bizim farkımız bu. Evet, M416 fazla sekmeyen bir silah diyenler için de şimdi. Evet, onlar da haklısınız. Bunlar da haklısınız. Onun için 3x. Hatta bir saniye. Şuraya mı atalım? Eklentisiz Groza ile yaklaşık olarak kaç metre burası? 300 var mıdır? 289 metre. Ki zaten yani bir sprey genelde 150 metre. Hadi taş çatlasın 200 metre. Hadi en maksimum 250. Tabii ki 400'e atanlar da var. Ben de attım. 440 metre attığımı da biliyorum. Ama ve lakin deneyebileceğiniz mesafeler bunlardır yani. Arkadaşlar hassasiyetlerden memnun kalırsınız. Ama ve lakin şimdi bakın. Ekranım benim 11.9 inç. Tabletten oynuyorum. Sen veyahut da izleyen bu videoyu izleyen güzel kardeşim, abim, ablam. Sen bu videoyu izlerken kullandığın cihaz senin ekranı küçük bir ekran. Sen bu hassasiyeti kullandığın zaman bu hassasiyetin ayarları sana fazla gelebilir. Sen buraya gelip benim hassasiyetlerim aynısını yaparsan zaten verim almayabilirsin. Buraya geleceksin. Ekranı mesela çevireceksin, görüyorsun değil mi? Çok hızlı dönüyor. Mesela ben bu neye göre ayarladım? Hemen arkamdan mesela şuna ateş ederken buna dönebilmek için, buraya ateş ederken hemen arkama dönebilmek için. Çok seri bakın. Aşırı seri her yere dönebilirim. Ben bunu ayarladım zaten. Siz de buraya gelip benim hassasiyetlerimi ya düşüreceksiniz ya da fazla arttıracaksınız. Yani buraya gelip işte 1-2 tık yükseltip düşüreceksiniz. Bu tamamen sizlere kalmış. Bunu yapacaksınız ama yani. Al kopyala yapıştır. Tamam olur, yine olur. Yine olur ama aynı performansı alamazsın. Gerçekten alamazsın. Şimdi sizlere eğiminizi bozan ve birçok insanın bilmediği bir şey. Nişan alırken kamera dönüşü. Burada bakın. Burada. Bunu açtığınız zaman bakın. Ben mesela aynı bir şekilde adam geldi. Ateş etti bana. Hop yattım, dürbün açtım mesela. Bak eğim nerelere gitti. Gördünüz mü? Bunu ben yapmıyorum. Bunu bu özellik yapıyor. Mesela dürbün açtım. Şu ortadaki adam açacağım bakın. Şunu açacağım dürbünü şimdi. Bakın bir anda dürbün açtım. Bak eğim nerelere gitti. Niye? Çünkü nişan alırken kamera dönüşü açık. Bunu kapattığım zaman ise Mesela döndüm arkama geldim. Mesela döndüm arkama adam geldi. Gördünüz değil mi? Bu eğiminizi bozar. Dürbün açtığınız zaman bu eğiminizi bozar sizin. Hızlı dürbün değiş. Açmaya tıklayacaksınız. Odak uzaklığı dokunda zaten bende. Dikiz ateş var burada. Basılı tut. Bakın arkadaşlar, dikiz ateş dediği şey zımbırtı. Buraya geleceksin. Bakın çok seri bir şekilde bakın. Bastığım zaman elim şu an benim dikiz ateşin üstünde. Siz bunu göremiyorsunuz. Benim parmağım dikiz ateşin tam şu an üstünde. Bıraktığım zaman kapanıyor. Basıp çektiğim zaman bakın, basıp çektiğim zaman ne kadar seri oluyor. Biraz basılı tuttum, hemen geliyor. Ve atladığım bir şey vardı. Çok özür dilerim. Burada mıydı? Bir saniye. Bir saniye. Dürbün modu karmada zaten. Ya bunların aynısını yapın. Aynısı tıpatıp olsun. Aynen, atladığım bir şey yok, tamam. Aynısını bu şekilde yapın. Genel ayarlarımı da vereceğim şimdi. Gelişmiş kontrollerden çok amaçlı işaret aç, işaret yardımı aç. Bunlar var bende. Nişan yardımı var. Bakın nişan yardımı benim açık arkadaşlar. Yani bu özellikle nerelerde yarar işinize biliyor musunuz? Arkadaşlar suyun içinde mesela bir adam var diyelim, tamam mı? Suyun içinde, keşke bunu canlı bir şekilde gösterebilsem. Suyun içinde bir adam olduğu zaman siz böyle bakın. Bak şimdi. Böyle ateş ettiğiniz zaman o mermi suyun içindeki adama değiyor bir şekilde. Yani avantajı çok fazla. Nişan yardımını açın. Bakış açısına gelirsek 87'de kullanıyorum. Hızlı koşu 100. Hızlı koşuyu çok fazla düşürmenizi hiç tavsiye etmem. TDM oynayan insanlar için, klasik maç oynamayıp da arena oynayanlar için bu iyidir. 75-76 iyidir. Tavsiye eder miyim? Ederim. İyidir. Gerçekten iyidir. Bakış açısını yine aynı şekilde klasik maçta 90 yapan var. Karakter küçülüyor. Eğim de küçülüyor. Ben tavsiye etmem. Yani ben hep bütün ayarlarımı paylaşıyorum. Ben size yapın, yapmayın demeyeceğim ama yani ben gibi, yani benim oynayışımı TikTok'tan da görebilirsiniz. YouTube'da bir iki tane gameplay'im var. Fazla yok. Oradan da görebilirsiniz. Oynamak isteyenler varsa bu ayarları yapmak zorunda. Dediklerimi yapmak zorundasınız. 80'i tavsiye ederim ama klasik maçta etmem. VS atarken tavsiye ederim. Size yine klasik maçta tavsiye edeceğim. Aynı zamanda arena VS'sinde tavsiye edeceğim bir ayar, bir taktik, lazer var ya, silah lazer. Şu gördüğünüz. Bu gördüğünüz şey. Açıldı falan yerine. Pardon, yine onu taktım. Bunu tavsiye yakın temasla ederim. Klasikte özellikle değil de TDM'de bunu takın. TDM'de VS atarken, kaymasız M4 atarken bunu takın. Bu dürbünü açmadan aim'in adama gitmesine sebep olur. Daha sonrasında şunu ben bir yükselteyim.
Nişan yardımı açık demiştim. Duvar engellemesi olan bir şey var. Bu arada arkadaşlar, video buraya kadar aralıksız izleyenler varsa sizlere bir şey söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceğim, bir saniye. Nişan yardımı gördüğünüz şey, bakın şimdi. Adam geliyor diyelim. Üstünde 4 tane adam gelecek. Siz eğim koyamıyorsunuz. Duvarın dibinde beklemek zorundasınız. Burada bekleyemezsin zaten. Burada bekleyeceksin. Burada beklersen adam seni vurur zaten. Ama böyle olduğu zaman eğim koyamıyorsun. Anca böyle yapacaksın. Geçmiş olsun. Adam zaten sizi görüyor. Geçmiş olsun. Bunu hemen, nerede o nişan yardımı? Pardon, duvar engellemesini kapatıyorsun. Adam buradayken bile bakın hiç gözükmüyorum bile. Bu şekilde sağdan oynamanız gerekiyor. Açı sağ her zaman. Bu şekilde veyahut da bu şekilde geçmiş olsun. O adamı %90 ihtimalle alırsınız. Siz alırsınız. Başkası almaz. Siz. Bu fight'ı siz alırsınız. %90 birazcık da aim'inizin olması lazım. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi videonun hassasiyetini nerede paylaşacağımı söylemedim. Buraya kadar izleyenler varsa zaten yorumlara abi ben buraya kadar izledim yazarsanız size de bir güzellik yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar hassasiyetler bunlar, hemen alın. Videonun sonuna kadar bekleyenler olacak. Onlar alamayacak zaten. Tek tek gösteriyorum. Durdurup yapabilirsiniz. Bu arada gerçekten bir like ve bir aboneliği çok görmeyin. Ben sizin için uğraşıyorum. Bir like, bir abonelik. Ne kadar zamanınız alır? Hala olmadınız, abone olmadınız biliyorum. Like atmadınız biliyorum. Belki artık yaparsınız. Tek tek kodları gösterdim. Hemen hızlı bir şekilde diğerleri görmeden alın. Keşke onlar da buraya kadar izlese de onlar da alabilse. Ama herkes aynı şeyi yapmayacak. Ondan sonra diyecek ki abi hassasiyet paylaşmamışsın. Buyurun arkadaşlar. Hassasiyet kodum budur benim. 4 parmak tabletten oynuyorum. İşinize yarar mı? Dediklerimi yaparsanız sonuna kadar. Arkasındayım, sonuna kadar da işinize yarar. Ve bu arada kontrol kodumu da paylaşacağım. Hemen ben şu kontrollerden, butonlardan şuraya bir gelebilir miyim? Geldim. Şimdi ben şu an size ne göstereceğim biliyor musunuz? Nasıl joystick, nasıl buton ayarı yapabilirim diye merak edenler varsa. Şimdi bakın arkadaşlar. Hızlı bir joystick yapmak istiyorsanız bu değil. Bu değil. Hızlı bir joystick budur. Hızlı bir joystick budur. Yani bu değil. Hızlı hızlı bu değil. Joystick butonu neye göre ayarlayacaksınız onu da söyleyeceğim. Bak. Bu değil. Böyle yapabilirsiniz. Bakın çapraz geriye doğru. Rakibe doğru düz koşmayın. Bu buton ayarıdır. Şimdi bunu neye göre ayarlayacaksınız? 74 benim. Tavsiye eder miyim? Ederim. Parmağımı tam ortasına koyduğum zaman bunu kapatıyor. Bunu 50 yaptığınız zaman çok küçük kalıyor. Ne sağa hareket edebilirsin ne sola hareket edebilirsin. En ufak bir hatanızda mesela şunu ağaç sayın. Ufak bir kaydırdığınız zaman bir anda adamın önüne düşersiniz. Yani adama fazla vermiş olursunuz açıyı. Onun için mesela bu ağaç 50 yaptım diyeyim. Cam basıyorum. Adam rushlayacak. Çok az bir şey sağ yaptığım zaman hop açıya çıkıyorsun. Gerek yok. Çok da büyütmenize gerek yok. 74 idealidir. Her zaman tavsiyemdir yani.
Baksanıza gayet güzel. 74 yapmanızı ben tavsiye ederim bunu. Buton ayarı budur. Bu şekilde yapılır. Çok fazla sağa çok fazla sola değil. Gösterdiğimin aynısını yaparsanız güzel bir buton ayarı da yapmış olursunuz. Rakiplerinize karşı yenilmez olmak istiyorsanız bu dediklerimi yapmak zorundasınız. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız bir abone olabilirsiniz bu arada. Yine sizlere bir süre tanıdım. Gelişmiş kontrollerden göstermem gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bunlar önemsiz gibime geldi. Grafiklere geldiğimiz zaman arkadaşlar HD oynayıp HDR oynayıp düşük FPS alıyorsunuz. FPS'in ne olduğunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Benim mesela şu an 120 FPS. Siz grafikler yazan yere geliyorsunuz. Bakın en üstteki şu akıcı, dengeli, HD falan. Akıcıyı alın. Akıcıyı alın. Akıcı aldıktan sonra kare hızı denilen zımbırtıyı da en sağda hangisi varsa ona tıklayın. Bilmeyenler için varsa 5, 15, 30, 45, 60, 90, 120 diye gidiyor. Öyle biliyorum. Benim şu an 120 cihazım iyi. İnşallah beğeni atanlar, abone olanlar da Allah'ım izleyen herkese de en iyi istedikleri cihazları nasip eder. Rabbim büyüktür. Bu şekilde parlaklığım bu şekilde renkli de kullanıyorum. Nişangahta her zaman tavsiye ettiğim, yaklaşık bayağıdır kullandığım pembe, daha öncesinden siyah ve oyunu zaten ilk verdiği beyaz var. Beyazı, siyahı, pembeyi tavsiye ederim. Benim kullandığım pembedir. Diğerlerini fazla tavsiye etmem. Gezdik, sosyal falan filan. Bunlara da gerek yok. Alın buyurun, bu da 4 parmak buton kodum yalnız 1, 2, 3 var. Bakın soldan sağa doğru en sağdaki. Oraya kullanacaksınız. Diğer yerde kullanırsanız kod geçersiz olur. Haberiniz olsun yani. Bu kodu en sağdakine kopyala yapıştır yapacaksınız. 4 parmak iPad Pro 4. nesil kontrol kodum. Videonun bir yerinde hassasiyeti de paylaştım. Hassasiyet de var. Hassasiyeti görmeyenler için silah lazerin olduğu o kadar çok belli ki. Hassasiyeti görmeyenler için tekrardan bir sprey atalım. Sıfır sekme 300 metre vardır orası. Bir saniye, çok merak ettim. Kaç metresin ya? 305 metre. Az çok biliyorum zaten neyin olduğunu. Onları da paylaştım. Kontrol kodumu da paylaştım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Paylaşmadığım herhangi bir şey kalmadı. Sizlere her şeyi söyledim bu oyundaki. Sizlerden en tek istediğim gerçekten kanalıma like atmanızı, kanala pardon abone olmanızı, videoma da like atmanız. İki tane güzel bir isteğim var. Yorum size kalmış. Yorum gerçekten sizlere kalmış. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz de profildeki zili açmayı unutmayın. Bildirimler tümü yapabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.